Bu gece Berat Kandili sayın seyirciler dualarla idrak edilecek ve haber saatinin hemen ardına da Mevlid özel yayınını izleyebilirsiniz. O yayının yapılacağı camiye gideceğiz şimdi. Ankara Çankaya Ayşe Hatun Camii'ne arkadaşımız Onur Türker bizlerle, yanında da eski Diyanet İşleri Başkanı Necmettin Nursaçan hocamız olacak. Bu gecenin önemi, anlamı, faziletleri neler diyelim, sözü size bırakalım Onur.
Tümer Doğru, bugün aslında tüm İslam alemi için en özel, en anlamlı günlerden birindeyiz. Çünkü Ramazan ayının müjdecisidir Berat Kandili ve Yüce Allah'ın huzurunda da dua kapılarının tamamen açık olduğu ve tövbe ve istiğfar etmenin en anlamlı olduğu günlerden biri. Tabii ki bu konuyu çok kıymetli hocamız Nurettin Nursaçan ile birlikte değerlendireceğiz. Hocam öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk efendim. Efendim değerli seyircilerimizin Berat kandillerini tebrik ediyorum. kırk beş günden beri şu duayı yapıyorduk. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Ya Rab, Recep ve Şaban'ı bize mübarek eyle, bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştır diye. Ee, Regaib kandili, Miraç kandili geride kaldı. Şimdi Berat kandiline ulaştırdı Rabbimiz. E, Berat kandiline de ulaştıran Rabbimizden niyazımız Kadir Gecesi'ne ve Ramazan-ı Şerif'e de ulaştırmasıdır. Efendim, yıl içerisinde beş kandil gecemiz vardır. Birincisi Mevlid kandili, sevgili Peygamberimizin dünyamıza teşrif ettiği, doğdu ol saatte ol sultanı din, nura gark oldu semavatü zemin. Ya, yaratılmış cümle oldu şaduman, gam gidip alem yeniden buldu can. Cümle zerratı cihan edip nida, çağrışu ben dediler ki merhaba. Merhaba ey bülbülü bağı cemal, merhaba ey aşinayı zülcelal. Cihan zerreleri varlığın sebebi, alemlerin rahmeti Hazreti Muhammed Aleyhisselam geldi diye bayram yaptılar. Regaib kandili üç ayların Recep ayının ilk e, cuma gecesidir. Onun ayrı bir önemi ve fazileti vardır. E, Miraç kandili, yani sevgili Peygamberimizin çok önemli mucizelerinin vuku bulduğu ve Rabbimizden hediye alıp getirdiği bir kandildir. Şimdi de Berat kandiline geldik. Berat kandilinin önemi nedir?
Kur'an'ımız, yaşayan mucize Kur'an'ın iki çeşit indirilişi vardır. Biri inzal, biri tenzil. Yani biri toptan, biri peyderpey. Bu gece Kur'an-ı Kerim levh-i mahfuzdan dünya semasına toptan indirilmiştir. Yani demek Kur'an'ın indirilişiyle ilgisi var bu gecenin. Ee, yani Kur'an İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Bu kitabı biz indirdik, biz, biz koruyacağız, biz. Tenzilün min Rabbil alemin buyurduğu bir kitaptır. İlk harfi B, son harfi sin, bes. Kur'an böyle bir kitap. Bu gecenin diğer özelliği nedir? Hakkımızda bir yıl boyunca vuku bulacak olayların plan ve programı görevli memurlara, meleklere verilir. Bu gece onlar yazmaya başlarlar, Kadir Gecesi'ne kadar devam eder. Ve bu gece için sevgili Peygamberimiz e, efendim Berat Kandili olduğunda gündüzünde oruç tutun, gecesinde namaz kılın. Sabaha kadar ilahi devletin görevleri, af dileyen var mı? Affedelim. Rızık isteyen var mı? Verelim. Bir sıkıntıya giriftar olup da kurtulmak isteyen var mı? Aydınlığa kavuşturalım denilen gecedir bu gece. Ve daha çok mesela sevgili Peygamberimiz bakın, hamsu leyalin la turaddu fihinnet dave. Beş gece var ki o gecelerdeki dualar reddolunmaz. Evvelü leyletin min Recep, Recep ayının ilk gecesi ve leyletun nısfı min Şaban. İşte Berat gecesinde duadan. Ve Peygamberimiz Efendimizin de bakın nasıl dua ediyor. Allah'ım azabından affına, gazabından rızana, adlinden lütfuna, celalinden cemaline, senden yine sana sığınırım. Şu söze bakın hele. Ya Rab, senden kaçıp nereye giderim? Celalinden cemaline, adlinden lütfuna, gazabından rızana, senden yine sana sığınırım. Ya Rab, layık olduğun şekilde seni sena edemiyorum, övemiyorum. Sen kendini sena ettiğin gibisin.
Kabe'nin önünde Safa'dan Merve'ye, Merve'den Safa'ya sa'i ederken Ya Rab, seni hakkıyla şükredemedik, seni hakkıyla bilemedik, sana hakkıyla kulluk edemedik dediğimiz gibi sevgili Peygamberimiz, Ya Rab layık olduğun şekilde seni sena edemedim, sen kendini sena ettiğin gibisin dediğini görüyoruz. Hulasa bu gece dua gecesi. Ne güzel açılışta siz söylediniz, tevbe gecesi. Duanın makbul olabilmesi için de duadan önce tevbe, istiğfar. Tevbe ya Rabbi hata rahına gittiklerime, bilip ettiklerime, bilmeyip ettiklerime. Sakalına baka bak, karayken oldu ak. Kur, kurdu sana fak. Tevbeye gel, tevbeye. Uça gide can dahi, kuru kala ten dahi, Yunus Emre sen dahi tevbeye gel, tevbeye. Tevbemizden, istiğfarımızdan ne, neden kime tevbe edeceğim? Yani Rabbime karşı görevlerimdeki kusurlarımdan, ihmallerimden, Allah'ın kullarına karşı olan görevlerimdeki eksiklerimden Allah'a yöneleceğim, ona sığınacağım. Bir günde yüz kadar istiğfar ederim diyen peygamberin bağlılarıyız. Ondan sonra da dua edeceğiz. Her hali dua olan bir peygamberin bağlılarıyız. Sabah olunca esbahna ve asbahal mülkü lillah velhamdülillah. Sabaha erdik, mülk Allah'ın, hamd ona. Gün ortasında Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrüke ve ala husni ibadetik. Ya Rabbi sana en güzel şekilde kulluk etmeye, sana şükretmeye dair bana yardım eyle ya Rabbi. Yemekten sonra Elhamdülillahillezî et'amena ve sakana. Bizi doyuran, bizi sulayan Rabbim sana hamdolsun. Tuvalet çıkışında Elhamdülillahillezî ezhebe annil ezâ ve afani. Bana sıkıntı vereni benden gideren, bana afiyet veren Rabbim sana hamdolsun. Yatağa girince sağ yanağı sağ elinde Allahümme qini azabek yevme teb'asu ibadek. Ya Rabbi kullarını haşrettiğin gün beni azabından koru. Yani sevgili Peygamberimiz bakın bir gün hutbe minberinde cemaatten biri ayağa kalkıyor. Ya Resulallah, Topraklarımız kurudu, hayvanlar, insanlar susuz kaldı. Lütfen dua edin de Rabbim rahmetini lütfeylesin. Sevgili Peygamberimiz hutbe minberindeyken dua ediyor, yağmur başlıyor. Bir hafta devam ediyor. İkinci hafta Cuma'da da bir başkası, ya Resulallah tarlalar, bağlar harap oldu, her taraf yıkıldı. Rabbim rahmetini başka yerlere versin. Allahümme havaleyna ve la aleyna. Ya Rabbi yağmurunu üzerimize değil başka yerlere ver diyerek dua ettin. Dışarıya çıkıyorlar ki cam gibi hava açılmış. Şunu demek istiyorum. Her hali dua olan peygamberin bağlılarıyız. Biz bu geceyi dua ile geçirmeliyiz. Yani kendimiz için, ailemiz için, milletimiz için, bütün insanlık için dualar etmeliyiz. فَلَوْلَا اِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا. Sıkıntılarımız gelince bari bize yönelmeli değil misiniz? E bakın altı Şubat depremini yaşadık. Sanki küçük bir kıyamet yaşadık. Elbette yüreklerimiz yandı. Bu yanık yürekle ellerimizi Allah'a açmalıyız. Şimdi de bu kısa konuşmamızı yine böyle bir dua ile bitirelim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rab bizlere bitmez tükenmez nimetler ihsan eyledin. Sana hamdolsun. Bizi bir Berat kandiline daha yetiştirdin. Sana hamdolsun. Ya Rab, inni le ehümmü bi ehlil ardı azaben. Yeryüzü halkına azap etmeyi dilediğimde seher vakitlerinde af dileyenleri, benim rızam için mabetleri ihya ve imar edenleri görünce azap etmekten vazgeçerim buyuruyorsun. Ya Rab, ülkemiz kandil dolayısıyla baştan başa bir mabet haline geldi. Ankara'mızın güzel semtinde şu zarif cami, bunun da yapılmış olması münasebetiyle el açtık, boyun büktük, kapına geldik. Bizleri affeyle ya Rab. Ya Rab, İnne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra. Zorlukla beraber kolaylık, zorlukla beraber kolaylık var buyuruyorsun. İki yıl pandemi yaşadık. Sel felaketleri, depremler ve altı Şubat depremiyle kıyamet yaşadık.
Şimdi de ya Rab huzuruna geldik. Bizi bu afetlerden, bu musibetlerden aydınlığa kavuştur ya Rab. Affolmadık bir günahımızı bırakma. Sevince çevirmediğin bir keder bırakma. Ödetmeyeceğin bir borç bırakma. Rızıklarımızı helal ve bol olarak ihsan eyle. Mümin doğduk, mümin yaşamayı iman-ı kamille, hüsnü hatime ile La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah diyerek sana dönebilmeyi nasip eyle ya Rab. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala Muhammed.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.